Tabii ki bu başarının ardından yine Türkiye'de bir ilk gerçekleşecek. Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ilk kez yarı final oynayan Türk takımı olarak Avrupa Fatih unvanını hak ederek alacaktı. Avrupa Fatihi dedik ya, işte bu ünvan Derwall'in Türkiye'ye en büyük armağanlarından biri olan Mustafa Denizli'nin yıllarında başlıyordu. Tabii ki sıradaki efsanemiz Mustafa Denizli yıllara yavaş yavaş geliyoruz. Peki Mustafa Denizli efsanelik yolunda hangi aşamalardan geçmişti? O zaman yeniden gerilere dönüyoruz ve takvim yaprakları bin dokuz yüz altmış beş yılını gösterdiğinde Mustafa Denizli İzmir Altay Spor Kulübü'nde futbol dünyasına ilk adımını attığı yıllara dönüyoruz. Futbol dünyamızın en iyi sol ayaklarından biri olarak adını yazdıran Denizli, özellikle kornerlerden attığı goller ile futbolculuğunda unutulmaz isimler arasına yazılacak bir karakterdi. Kariyeri boyunca İstanbul kulüplerinin transfer tekliflerini İzmir'den ayrılmamak için daima geri çevirse de Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte Galatasaray'a transfer oldu. Alman Jupp Derwall'in yanında Galatasaray'da üç sene yardımcı antrenörlük yaptı. Ve ardından Galatasaray'ın başına geçtiğinde artık hem Galatasaray için hem de Mustafa Denizli için ilkler ile dolu bir serüven başlamış olacaktı. Bu serüvende yirmi Ekim'de yapılan ikinci turu ilk maçında Galatasaray İsviçre'nin Neuchâtel Xamax takımı ile İsviçre'de karşılaştı. Terör örgütü mensuplarının sahaya protesto amaçlı girmesi sonucunda sahaya köpekli polisler girmiş ve köpeklerden biri kaleci Simovic'e doğru yönelmiş. Bu olayın ardından takımın moral ve motivasyonunda bozulmalar olmuştu. İlk maçı üç sıfır kaybetti.
Sahaya işte şeyler girdi, teröristler girdi, köpekler girdi, şunlar girdi, bunlar girdi. Oyundaki konsantrasyonumuzu kaybettik.
Çünkü Simovic'e saldırdı köpekler.
Evet, bir de oyun böyle golsüz gidiyor, işte e, hareketsiz, keyifsiz gidiyor. Ya sadece o da olmadı. Yani ben de mesela çok önemli bir gol kaçırdım orada.
Hı hı.
Yani çok rahat vurabileceğim, uçarak bir kafa attım. E, Tam direğin dibine vurmaya çalıştım. Kaleci de geliyordu. Fakat e, yani direği sıyırarak çıktı. Belki o gol girse olay üç sıfıra dönmeyecekti. Yani her şeye rağmen.
Evet. Evet.
Yani bir gol atsak belki başka şeyler olacaktı. Ama futbolun içinde var bu e, kritik anlar.
Artık her şeyin bittiği noktada teknik direktör Mustafa Denizli efsane olma yolundaki ilk cümlesini kuruyor ve biz bu takıma İstanbul'da beş atarız diyordu. Basın kendisiyle alay ediyor ama o inancını futbolculara aşılamaya çalışıyordu.
Aniden işte goller yemeye başladık ve hiç yemeyeceğimiz ve e, yani yenilmeyeceğimiz bir takıma üç sıfır mağlup olduk.
Hı hı.
Olacak şey değildi yani. Maç bitti, ne olduğumuzu anlamadık biz. Maç sonunda tabii ciddi bir sevinç vardı şeyde, İsviçrelilerde. Bizde de hüzün vardı ama biraz böyle sevinç abartılıydı yani, bizde tahrik eden bir sevinç oldu.
Hı.
Soyunma odasına girdiğimizde Mustafa Denizli bu iş daha bitmedi dedi. Yani ben şahsen yani nasıl bitmez diye düşündüm gerçekten. Çünkü üç sıfır bugüne kadar hiçbir Türk takımının üstesinden gelebileceği bir sonuç değildi. Yani deplasmanda üç sıfır, içeride bir gol yeseniz beş gol atmanız lazım. Yani öyle bir kritik maç.
Evet. Sonuçta dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz Çarşamba günü Ali Sami Yen Stadı'nda iki ekip karşı karşıya geldi. on dokuzuncu dakikada Uğur'un ayağından gelen ilk golün ardından ilk kırk beş dakikanın bir sıfır bitmesi umutları yavaş yavaş tüketiyordu. Ancak elli beşinci dakikada ikinci gol Kral Tanju'nun ayağından gelince İsviçreliler ufaktan korkmaya başladılar. Üçüncü gol için de taraftarlar biraz beklemek zorunda kaldı. Ama yetmiş altıncı dakikada yine Uğur'un attığı golden sonra artık Xamax'ın umutları tükenmeye başlamıştı. Ve beklenen oldu. seksen ve seksen altıncı dakikalarda yine Kral Tanju iki gol daha atarak zafer perçinlenmiş. Böylece Galatasaray Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük başarılarından birini kazanmış oldu.
O süreci yani antrenörlerimiz iyi yönetti. Bir kere onu söyleyelim. İşte Mustafa Denizli daha o gün maç sonrasında bu maçın bitmediğini söylemekle hem bizi hem taraftarı daha güzel bir şeyler olabileceğini algılamamızı sağlamaya başladı ilk günden itibaren.
Hı hı hı.
Ve ondan sonraki süreçte öyle gitti. Yani biz bu takımı yeneriz, üç attılarsa biz de beş atarız şeyiyle, mantığıyla hepimizin kafasına işledi. Özellikle de seyirci. Yani üç sıfırdan sonra o kadar inançlı bir seyirciyi bulmak ancak böyle bir e, olayı iyi yönetmekle olabilirdi. Hakikaten çok başarılı yönettiler. E, biz oyuncular olarak da sahaya şöyle çıktık. Yani biz bu takıma, bize orada e, bunu yaptılar. Biz de sahaya çıkacağız, elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız. Bunları maç bir an önce bitsin noktasına getireceğiz diye çıktık. E, şansımız da yardım etti. E, olay beş sıfıra gitti.
Taraftar da.
Ee, öyle bir taraftar müthişti.
Acayipti.
Sahaya attıkları hariç tabii. Yani sonra
<laughs> Yok, yirmi beş bin kişilik Ali Sami Yen sanırım yanlış hatırlamıyorsam ve kırk bin kişi vardı.
tabii tabii kırk, biz hep kırk bine oynuyorduk ya son dönemlerde, yani şampiyon olduğumuz dönemlerde de.
Evet, evet, evet.
E, hatta yani dört sıfır galipken bir gol kaçırdılar.
Orada bir şey sorabilir miyim? Siz orada kaçıncı golde biz bunları eledik dediniz?
Yani üç olduğu zaman e,
Kafanızda bitti mi sizin yani takım olarak?
ya bitmedi ama e, eks, ekstra motivasyon oluyor tabii.
Eledik. Yok, o psikolojiye girmesi anlamında söylüyorum. Hı hı.
Yani e, ilk golü atıyorsunuz. Hadi bir tane daha, bir tane daha üçü atınca bir kere olay eşitleniyor. Yani ondan sonra ekstra bir motivasyona ihtiyaç var.
Hı hı.
İşte o üç sıfırdan sonra onu yakalayabildik şeyde. E, dört oldu. Ama dörtte bir gol kaçırdılar. Mesela o gol gelse bir daha çok zor çıkartırdık.
Ha, evet.
Çünkü işte vitesi hani şey gibi, viraja girdiğinizde dördüncü vitesle girmiş gibi bir daha şey yapabilmek, yani vites değiştirebilmek, arabanın yine aynı hıza ulaşmasını sağlayabilmek falan çok zor.
Evet. Evet.
Neuchâtel Xamax maçı Türk futbolunun gerçekten artık bu kötü gidişe dur dediği bir gündü, tarihti bence o gün. Biz sabah sekiz buçukta gitmiştik o maça. Öğlen üçte başlıyordu. Hatta ona rağmen bile girip giremeyeceğimizden endişeliydik sekiz buçukta. Çünkü Mecidiyeköy stadın etrafı bırakın yani artık dikilecek yer kalmamıştı. İçeri nasıl gireceğiz diye. İçeri giren elli bin kişiden, abartmıyorum, elli bin şanslı kişiden biriydim. Normalde o stadın kapasitesi otuz beş bin kişidir. Fakat Fenerbahçe maçlarında kırk bin kişi oluyordu. Ben o gün ilk defa o kadar kalabalık gördüm. Yani Fenerbahçe maçından bile daha kalabalıktı. Ee, o günkü Neuchâtel Xamax'de üç sıfır yenilmiştik. Hani yenmek de yetmiyordu. bir sıfır, iki sıfır yenmek de yetmiyordu. Hatta biz bu takımı eleriz ya Mustafa Denizli de özellikle gazeteciler, medya, basın tarafından alay konusu edilmişti. Şimdi söylemek istemediğim bir lakap da takılmıştı ona. Bu saygıdeğer hocamıza. Ee, biz bu takımı yeneriz dediğinde gerçekten de yani bizim içimizde de bir umut vardı üç sıfıra karşı. Ha nasıl boş bir umut muydu ya da iyimserlik miydi diye bilemiyoruz ama yani bu bir umuttu. Hele ki içeri girdiğimizde Neuchâtel Xamax'lı futbolcuların çıkış tünelinde ısınmak için sahaya çıktıklarındaki o atmosferi gördüklerindeki surat ifadelerini ben gerçekten net hatırlıyorum. Çünkü ben yeni açık üst tribündeydim. Çıkış tünellerini net görüyorduk. Yani Savic, Savicevic'in de o zamanki futbolcularından Savicevic'in de dediği gibi tünele geri döndüğümüzde herkesin suratı bembeyazdı. Yani gerçekten de o endişeyi biz gördüğümüzde maç başlamadan Yani biz bunları eleriz ya, eleyeceğiz diyorduk yani. Hele ki o başlangıçta da ilk yarı iki sıfır bitince yani üç sıfır, dört sıfır lazım. Gayet emindik. Zaten biz galibiyeti kutlamaya, hatta turu kutlamaya üçüncü golden sonra başlamıştık. O gerçekten bir devrimdi. Türk futbolunun, Türk sporunun böyle ezikliğine son verildiği bir devrimdi. Bu da ayrı bir gündür. Ama dediğim gibi bu da yedi Haziran bin dokuz yüz seksen yedinin Galatasaray'ın tekrar şampiyon olup Şampiyon Kulüpler Kupalarına geri dönmesiyle başlar. Yani çok şanslı çocuklardık biz.
Ardından çeyrek finalde Galatasaray'ın rakibi Fransız Monaco takımı oldu. İlk maçta Cevat Prekazi'nin maçtan önce Tanju'ya ben topu alınca sen penaltı noktası üzerine koş dedi ve Cevad Prekazi topu aldığında Tanju penaltı noktasına doğru koşmaya başladı. Zira Prekazi ile muhteşem bir ikili olduklarından sahada konuşmadan da anlaşan bir ikiliydi. Prekazi dediğini yaptı. Muhteşem ortasına Tanju'nun uçarak vurduğu kafa ile Galatasaray yarı finalin kapısını açtı. Ve ilk maç Galatasaray'ın deplasmanda Monaco'yu bir sıfır yenmesiyle sonuçlandı. Çeyrek finalin ikinci maçı ise Galatasaray'ın cezası nedeniyle Köln'de oynanacaktı. Galatasaray maçının Almanya'da oynanması Galatasaray'a bir ödül müydü, ceza mıydı? Bu tartışılsa da otuz bin kişilik Ali Sami Yen stadı yerine altmış bin kişilik statta oynama imkanı doğmuştu ve bu maç öncesinde Galatasaray'ın eski bir dostu da yine bu stattaydı. Jupp Derwall. Öyle bir tezahürat yapıldı ki duygulanan Derwall gözyaşlarını tutamadı. İşte bu maçta Cevat Prekazi'nin belki de dünya futbolu jeneriğine de geçmiş olan Türk futbolunun en efsane gollerinden bir tanesine sahne oldu. kırk metreden topa vuran Prekazi'nin füzesi yerden sadece bir karış havalanıp Ettore'nin solundan ağlara gittiğinde statta ve Türkiye'de kıyamet kopuyordu.
Arkasında yine Prekazi. Ceza sahasında Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor ve gol, ve gol, ve gol, ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi!
Yani o mesafeden vurmaması gerektiğini düşündüm vururken ve topun tam hiza, hiz, şeydim. Yani kale, top ve ben aynı hizadaydım. O topun gidişini de gördüğüm için inanamadım yani.
Hı hı.
Müthiş yerden böyle bir karış yükseklikten o kadar mesafeyi kat etti ve gol oldu.
<chuckles>
Çok özel bir oyuncuydu.
Çünkü. Evet.
Yani hakikaten e, stiliyle e, mesela çok ufak ayakları vardır. Şeyleri, ayakkabı numarası otuz altı otuz yedi falandır yani.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii otuz yedidir. Ona rağmen müthiş bir vuruş tekniği vardı.
Evet.
Müthiş vuruşları yaptı. Çok güzel frikik golleri attı. E, oyun zekası vardı. Yani e, Gerçekten çok yetenekli ve e tabii tabii.
Maç kurtaran adam.
Yani bir de şeye de hoş gelen, seyirciye de hoş gelen e, bir şeyi vardı, stili vardı.
Peki.
O açıdan e, yani Galatasaray'a gelmiş yabancıların arasında iz önemli izler bırakan bir oyuncu.
Karşılaşmanın yetmiş dördüncü dakikasında Bülent Korkmaz ile Cüneyt'in arasındaki anlaşmazlıktan yararlanan Weah attığı gol ile tribündeki elli bin ve televizyon başındaki milyonlarca Türkiye korku dolu on beş dakika geçirmesine sebep olmuştu. Neyse ki kalan dakikalarda bir kaza olmamış ve Galatasaray yarı finale ulaşmıştı. Bu da futbol tarihinde yine Galatasaray tarafından ulaşılmış ilk ve en büyük başarıydı. Ve takımın başında Mustafa Denizli vardı.
Bizim saatimize göre bir dakikalık bir zaman geride kaldı. Galatasaray yarı finalde. Ağlamak istiyorum. Galatasaray yarı finalde. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ilk defa kupaların otuz yıllık tarihinde bir Türk takımı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finalde ve Galatasaray'ın bir Türk takımının Avrupa Kupalarında yarı finale çıkışına şahit oldu. Galatasaraylı futbolcular Mustafa Denizli şu anda omuzlarda, ne kadar sevinçli az.